Herkese iyi günler. Bugün 28 Eylül 2024. Hafta sonu kısa bildirim videomuzu yüklüyorum. Şimdiden beğenileriniz ve yorumlarınız için herkese teşekkür ederim. Discord kanalımıza gelmek isteyenler açıklamalar bölümünde Discord adımı göreceklerdir. Öncelikle dün akşam yayına gelemeyenler için haftalık olarak Amerikan endekslerinin nasıl kapattığına bir bakalım. Dow Jones endeksine geldiğimizde 0.33'lük bir yükselişle günü kapattı. Hafta olarak 3. yeşil haftayı kapattılar. En sonki düzeltmeden sonra S&P 0.13 ekside kapattı. Ancak gördüğünüz gibi yine 3. bir yeşili kapattılar ki burada önemli olan nokta çok fazla bir yere gidemese de yeşil bir hafta kapattılar. Faiz kararından sonra halen Amerikan endeksleri üzerinde biliyorsunuz bir tedirginliğim var. Ancak Japonya diyorum, Çin'e baktığımızda Asya piyasalarındaki faiz indirimi piyasaya sürdükleri parayla Asya piyasaları bizi bir tık ayrıştırdı bu geçtiğimiz 2 günlük süreçte. Ancak halihazırda bir Amerikan piyasası için tedirginliğim şahsen benim devam ediyor. Kısa vadede belki bir ufak düzeltme gelebilir ancak hep söylediğimiz gibi orta vadede yeşil vade üzerinde ilerlemeye başlayacağımız günler, belki de başladığımız günler içerisindeyiz. O yüzden herkesin kasasını düzgün yönetmesi, önümüzdeki sürece hazırlıklı olması ehemmiyet içerisinde. Bitcoin'e geldiğimizde ise şu an için 0.33 ekside, biraz önce ufaktan bir aşağı düzeltme yaptı. Tekrardan bizim buradaki büyük vadede 4 saatliklerden takip ettiğimiz ATH'tan beri gelen düşen kanalımız vardı. Şöyle gösterelim. Burada FIB kanalımız, ondan öncesindeki tepelerden gelen bir düşen kanalımız var biliyorsunuz. Bu kanalın üstündeyiz. Bu kanalın üstündeyiz, tekrar ediyorum. Bu kanalın üstünde kalıcılık sağlamaya gayret ediyoruz. Dünden beri iki defadır şu anda testlerini yaptık. Ya kanalın üstünde kalacağız ya da buradan belki biraz aşağıya doğru geri çekilmemiz mümkün olabilir. Aynı zamanda neredeyiz? 0.236 FIB'in üzerindeyiz. Bizim takip ettiğimiz FIB kanalı bir seviyesinin altında ara bölgedeyiz. Yine aynı şekilde uzun vadede takip ettiğimiz yükselen bir kanalımız vardı. Bu kanalın üst bandını kırmaya çalışıyoruz fakat gördüğünüz gibi üst bandını henüz kıramadık. Bu aralarda takılıyoruz. Hafta sonu için bakalım neler olacak. Son olarak da yine FIB kanallarından en son yaptığımız dipten nereye kadar yükselebilir grafiğimiz vardı. Bu grafikte de biliyorsunuz artık bir seviyesinin üstünde hareketler yapıyoruz. 1.618'e bakalım gidebileceğiz mi? Oranın fiyatı yaklaşık 70 binlerde. Şu anda bir seviyesini koruyoruz. Buranın üstünde ne diyelim yatay seyirlerde, hareketlerde Bitcoin zaman geçiriyor. Ethereum olarak baktığımızda ise Ethereum biliyorsunuz güzel bir yükseliş gerçekleştirdi. Artık burada düşen trendlerimizi kırdık, kapattık. Buraya Ethereum için düzeltme Fibonacci'si hazırladık. Düzeltme Fibonacci'mizde en son yapmış olduğumuz tepeden dibe çektiğimiz Fib kanalımızda 0.38 kanalımızı kırmaya gayret ediyoruz. Dün buraya bir temasımız oldu biliyorsunuz. Aynı zamanda altından tam da haftalık geçiyor. Ufak bir red yedik. Yükselen tepe dibini yaptı. Yükselen tepe belki hafta sonu için yatay dibini yapıp tekrardan hareketimize mi devam edeceğiz? Bir alttaki 0.236 Fib'imizi test edeceğiz. Bunu izleyip göreceğiz hep birlikte. Şu an için ufaktan bir geri çekilme var. Altcoin'lerde bir ufaktan geri salınma var gördüğünüz gibi. Dominansa baktığımızda ise dominans hem Bitcoin hem de Ethereum düştüğü için gördüğünüz gibi fiyat yukarıya doğru gidiyor. Dominans yukarıya doğru kafasını kaldırmış durumda. DXY dün günü kritik seviyenin altında kapattı. 100.5'in altında kapattı. Burasını biliyorsunuz birçok defa test etmiştik. 2-3 defa altına sarktık ama haftayı burada aşağısında kapattık. Özellikle 99.4'teki gördüğünüz bu kanalı da kırdıktan sonra bizler için gerçekten pozitif günler yaşayacağımıza şahsen inanıyorum. O günlerin artık gelmesini bekliyoruz diyelim. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise kanalın içerisine tekrardan girmiştik. 4 saatlik yapıda biliyorsunuz uzun vadede takip ettiğimiz bir yapıydı bu. Geçmişten gelen ATH, özür dilerim, Pips taban seviyesine neredeyse çok yakın bir yerden Ethereum bir tık topladı kendisini ve yukarıya doğru bir hareket yapmıştı. Bir gündür de dünden beridir de ufaktan bir geri çekilim yaşıyoruz. Balinalarımıza geldiğimizde ise balinalarımızda durumumuz 96'ya 69. Burayı biliyorsunuz maksimum 97, 3-4 saatte 98 görmüştük. Dün itibariyle buralarda 39.72'ye kadar bir yükselen görmüştük 3 satır toplamımızda. Halihazırda burası şu anda 39.69.
Şöyle likidasyon haritasına baktığımızda ise, hatta şurayı biraz şöyle 3 günlüğe alalım. 3 gündür yükselişimiz içerisinde alt tarafta açılmış dünya kadar long görüyoruz. Üstteki shortları zaten yiye yiye gidiyoruz ama bir ufak düzeltmede buralara bir ufaktan belki operasyon yapabilirler hafta sonunu kullanıp. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Şunu unutmayın ki fiyat likidasyona göre hareket etmez. Şurayı 6 ayla alıp size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. Yapmış olduğumuz ATH'tan itibaren fiyat aşağıya doğru longları yedi. Yukarıya doğru shortları yedi. Long yedi, short yedi. Longları yedi, shortları yedi. Longları yedi, shortları yedi. Yani baktığınızda market maker şuradaki bir bölümün parasını burada zaten 9 kere fazlasıyla kazandı. Gerekiyorsa buradaki fiyatları ödemeyi ister. Sonrasında gelir bir gün alır. Zaten buradan bolca long ve shortları yedi. Hepsini yemek zorunda değil. Arada ödemesi de lazım. Arada para da dağıtması lazım. O yüzden bu size haritada bunu söylememin sebebi illaki market fiyat olarak long ve shortları yiyerek gitmek zorunda değil. Öbür tarafa geldiğimizde ise burada göreceğimiz nokta tekrardan dün Bitcoin ETF'lerine 7600 tane alımla kapattık. Uzun zamandır 7000'ler civarını görmüyorduk. Güzel bir rakam. Dün bayağı bir mal topladıklarını görüyoruz. Ethereum ETF'ine geldiğimizde ise Grayscale bir gün önce 13.000 14K satmıştı. Dün 4K'lık bir satış var. Fakat gördüğünüz gibi neredeyse tüm borsalardan sağlam miktarda Ethereum alındığını görüyoruz. Fidelity başı çekiyor, 16K alım var. BlackRock'ta 4K var. Güzel bir rakımda mal toplandığını söyleyebiliriz. Tekrardan şöyle baktığımızda ise önümüzdeki süreçte yakın destek ve dirençleri size söylemek istiyorum Bitcoin'de. Bitcoin için eğer ki yukarı doğru bir hareket gerçekleştirecek olursak ilk ehemmiyetli noktalarımız yaklaşık olarak 66.800'de haftalığımız var. Fib kanalımızın tepesi 67.150'ler civarında, uzun vadede yükselen günlük trend 68.500'ler civarından geçiyor olacak. Yükselen trendimizin 1.618 seviyesi de 70K'larda. Geri dönüş gelecek olursa ilk olarak karşımıza yükselen trendin 786'sı 63.500 ve altındaki seviyelerimiz yaklaşık olarak geçti. Fib seviyemiz 63.300'lerden geçiyor.
Burayı kırarsak kanal alt bandımız ve 0.618 seviyemizde 62.000'ler bizim için sağlam noktalar olacaktır. Ethereum olarak da baktığımızda ise ilk geri dönüşte sağlam desteğimiz 2500'ler, yaklaşık olarak 2519-2523, önümüzdeki ilk direnç 2721. Bunları da aklınızda tutunuz. Şimdiden izlediğiniz için, beğenileriniz için tekrardan teşekkür ederim. Hafta sonu ailenizde güzel kaliteli zamanlar geçirin. Stop loss kullanmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.